Cinlerin uzaylılarla aynı olduğunu üçüncü ve dördüncü bölümlerimizde anlatmıştık. Örneğin eski bir kitap olan Müslüman Cinle Sohbetler kitabında şimdi göreceğimiz örneklerdeki gibi cinlerin iri kafalı, iri gözlü ve kısa boylu oldukları anlatılmıştı. Gökten inen kralların yani yılan tanrıların yanında dördüncü boyut varlıklarının diğer türü olan gri uzaylı tanrıların da çok tanrılı dinlerde çokça görüldüğünü görürüz. Yılan tanrıların asistanlığını yapan gri uzaylılar da aynı yılan tanrılar gibi dördüncü boyut özelliklerini taşır. İstediği kılığa girebilir, uçabilir, insanlara bilgi verir, çok hızlı hareket edebilir, insanlara tanrılık yapar. Gri uzaylılar yılanımsı türün yani reptiliyanların yardımcısı olduğu için çok tanrılı dinlerde yer almıştır. Aynı bugün çokça kaçırılma vakası yaşanan Amerika kıtasında kaçırılan insanların anlattığı gibi. Bu insanların anlattığına göre genellikle kaçırıldıkları yerlerde işleri yapan gri uzaylılar ve onları komuta eden reptiliyan varlıklar vardır. Daha önce Batan Mu kıtasından arta kalan Pasifik adalarındaki gri uzaylı heykel ve figürlerini göstermiştik. İşte bu gördükleriniz de Mu ve Atlantis'in antik dönemde kolonisi olan ülkelerdeki gri uzaylı putlarıdır. Murray Hope, Atlantis Efsane mi Gerçek mi isimli eserinde cinlerin bu kıtalardaki etkisini Hesiodos'tan şöyle aktarır.
Milattan önce sekizinci yüzyılda yaşamış şeytani Yunan felsefesinin temsilcilerinden Yunan şairi Hesiodos, bunların Mu ve Atlantis'te hüküm süren bu varlıkların eski cin kavmi olduklarından ve helak edildiklerinden söz ederken şu ifadeleri kullanır. Şimdi yazgı kapandı bu kavmin üzerine. Onlar yeryüzünün kutsal cinleri, kötülükleri doğru yola çeviren ölümlülerin koruyucuları.
Şimdi biraz düşünün. Tüm çok tanrılı dinlerde aynı yılan baş tanrıların ve aynı gri uzaylıya benzeyen putların olmasının tesadüf olma ihtimali var mı?
Ey cin topluluğu! İnsanlardan çoğunu yoldan çıkardınız ha, diyecek. İnsanlardan onlara uymuş olanlar diyecekler ki, ey ulu Rabbimiz, kimimiz kimimizden faydalandık ve bize tayin ettiğin müddetin sonuna ulaştık.
Buraya kadar tamam. İnsanlar büyü vasıtasıyla dünyalık menfaatler elde ettikleri dördüncü boyut varlıklarına tapındılar. İşler ilerleyince büyücü rahipler bu varlıkları tanrı olarak insanlara tanıttı. Büyüyü öğrenen ve büyüden faydalanan diğer insanlar bu varlıkların kontrolüne girdiler. Yılan varlıklar ve akrabaları tanrı oldu ve çok tanrılı dinleri oluşturdular. Peki sonra ne oldu? Verilen teknolojiyle insanlar mutlu ve refah dolu bir hayat mı sürmüştü? Sorun sadece bu varlıkların yönetici olması mıydı? Sırf şeytan kimliğinde varlıklar yönetiyor diye mi tufanla helak oldular? Teknoloji ve medeniyetle gelişmiş bu ülkelerdeki asıl problem neydi? İnsanlar kötülük işledikçe başlarına gelen kötülükler yani felaketler de artmaktadır. Bu konu Kur'an'da da anlatılmış olmakla birlikte kuantum bilimine dayanan delilleri de vardır ve ileriki bölümlerde açıklamayı düşünüyoruz.
Şayet siz sabreder, Ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız onların tuzakları size hiçbir zarar veremez.
Zaten yaratıcı bu ayetleri, yani kötülük işleyenlerin başına dünyada da ahirette de kötülük geleceğini belirten bu ayetlerin kanunu ilahi, yani fizik kanunları gibi dünyanın kanunları olduğunu söylemiştir. Ve bugün de zaten dindar olsun veya olmasın kötülükleri çok işleyen ülkelerin başına geç de olsa türlü felaketlerin daha çok geldiğini görürsünüz. İşte Allah'ın Mu ve Atlantis ülkelerini kolonileriyle birlikte yok etmesinin nedeni büyük kötülüklerin sistematik olarak işlenmesi ve önü alınamıyor olmasıdır. Şöyle ki beşinci bölümde mantığını anlatıp varlığını ispatladığımız büyü olayının en büyüğü kan büyüsüdür. Ve kuantumdan bildiğimiz üzere düşünce gücü, yani atom altı tesirler ile şekillenen dördüncü boyuttaki canlılar bu kanın oluşturduğu korku ve kötülük enerjisiyle çokça güçlenir ve beslenir. Çünkü insan kurban edilmesiyle topluluktaki tüm insanlarda çok büyük korku duygusu ile birlikte var olan bütün kötü duygular en yoğun şekilde açığa çıkar ve bu duyguların oluşturduğu kimyasallar direkt atom altı parçaları oluşturur. Bu atom altı negatif parçalarda daha önceki bölümlerde açıkladığımız atom altı parçalardan ibaret canlılar olan cinlere enerji kaynağı olur. Bu size garip gelmesin. Çünkü aynı durum kısmen bizim dünyamızda da yaşanmaktadır. Biz insanlar irademizle iyi olduğumuzda iyi şeylerden zevk alıyoruz. Kötü insanlar ise kötülüklerden zevk alır hale geliyor. Psikolojik olarak iyi şeyler yaşandığında mutlu ve güçlü oluyoruz. Kötü şeyler yaşandığında ise kötülükten zevk alan insanlar mutlu olup güçleniyor. Tabii cinlerde bu güçlenme sadece psikolojik manada değil, daha tesirli şekilde yemek yemek gibi etki ediyor. Çünkü atom altı parçalardan ibaret bu varlıklar için insanların duygularıyla oluşturduğu atom altı parçalar somut bir şey. Cinlerin de aynı insanlar gibi iyi olanları pozitif tesirlerden, kötü olanları negatif tesirlerden etkilenip güçleniyor. Biz en dip boyutta varlıklar olduğumuz için bizim yaptığımız şeyler onların boyutuna daha güçlü tesir ediyor. Mesela musallatlı insanların ağzından konuşan şeytanlar yanlarında yapılan iyi şeylerden dolayı çıkan beyaz ışıktan acı çektiklerini söylüyor. Benzer şekilde kutsal kitaplardaki iyilik ve güzellikten bahseden ayetler okunduğunda musallatlı kişilerin çıldırmaları bilinen bir fenomen. Beyaz ışığı sevmeyen bir canlının olması size şaşırtıcı gelmesin. Çünkü insanlar arasında da iyi şeyleri sevmeyen, kötü şeyleri iyiymiş gibi seven insanlar var. O yüzden cinlere de bu durum normal geliyor. Bu alt boyuttaki olayların üst boyuta dalga tesiri yapması olayını kuantum fiziği de açıklamaktadır.